Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün ne yapacağız? Bugün Ensar'a e, sonunda nihayet bir bisiklet toplamaya karar verdik. Tabi arkadaşlar şimdi Ensar'ın bisikletin kaynaklarını yapmaya gidiyoruz. İnşallah yapabilirsek. Bekle yavaş. Şimdi o zaman kaynakçının oralara gidiyoruz. Enes önerdi bana da bu kaynakçıyı. O zaman orada görüşürüz.
Biraz öyle
Arkadaşlar şöyle Ensar'ın bisikleti görüyorsunuz. Oradan gitme Ensar, lastiği patlatırsın. Arka lastik zaten biraz sıkıntılı. Şöyle bir önden çekim alalım. Jantları değiştireceğiz bu arada. İkisini de sarı takacağız.
Abi ucuma kattı.
Yerden mesafesi çok yüksek arkadaşlar bu bisikletin.
Yo
Şimdi ona onu işte bayağı bir ayarlayacağız. O zaman arkadaşlar Enesgil'in orada görüşürüz. Enesgil'in tanıdığından yaptıracağız bu arada.
Pablo, Pablo.
O zaman görüşürüz.
Pablo. Önce yaptırıyorum.
Arkadaşlar bir sonraki günden selamun aleyküm.
Heh.
Dün gittik olmadı. Yarın gelin dediler. Şimdi bugün gidiyoruz.
Orada bir daha yoksa şimdi burada bir tane daha adam ayarladık.
Aynen Samet abiye yaptıracağız bu sefer de. E, olmazsa elli liraya.
Samet abi kraldır ya.
E, orada yaptırırsak daha ucuz olur. yirmi beş otuzu hallederiz orada. Böyle gidiyoruz.
Samet abi ama pek fazla güvenilir gelmedi bize. Dedi ki karışmam, kırılırsa karışmam dedi.
Ya işte hem bana öyle gelmedi.
Hem elli lira fiyat çekti.
Kırılırsa karışmam dedi. Hem de elli lira fiyat çekti. Şimdi Enesgil'in yanına gidiyoruz. Enesgil dün de yoktu. İnşallah bugün varlardır. O zaman arkadaşlar biz bir gidelim. Olmazsa yarın görüşürüz.
Küp çıkarıyor değil, bizim paylaşıyor.
Arkadaşlar şimdi geldik. Selman'ın yeni projesi. Salak düşürecek bunu da. Uzatman var ya oğlum bir sürü.
Evet.
Bana?
Hayır.
Ya.
Bakayım lan, var mı bayağı uzatma bakmadım.
Selman ne kadar bir vatan hainisin lan. Şöyle gördüğünüz gibi de Selman yapmaya uğraşıyor bisikletini. yüz lira para vermiş arkadaşlar uzatmalarına. Ayna kolları saptırmış.
Der. Der.
Aga be diyoruz. Şimdi bizimkiler yapılacak. İnşallah bir yer bulur yaptırırız. Devam ki.
Lan.
Kalk.
Arkadaşlar şimdi Hüsnü abimiz de şunu kestirdik. Şimdi şunları en...
Lan.
Videosu gidiyorsa en sevdiğimiz abi sensin abi.
<laughs> Şimdi şunları yapacağız. Bunun bir tanesi niye yamuk ben de bilmiyorum.
Ne yaptınız bunu?
Taksi var burada da. Orada da Selman'ın yeni proje var. Şöyle bir şeyler yapıyor orada. Şöyle.
Ya Enes abi toplantıda gelseydiniz var ya, toplantı nasıl şenlenirdi.
Baba öldürüyoruz ki. Selman'ın toplantıya da bekleriz. Selman açıklasın şeylerini. Selman'a bir sor bakayım Ensar, toplantı ne zamanmış?
E ben niye onu soruyorum?
Selman toplantı ne zaman?
Bir ay sonra.
Tam tam tarih yok mu?
Tam tarih yok şu an.
Arkadaşlar büyük ihtimal siz bu videoyu izledikten bir on gün on beş gün sonra toplantımız olur. Selman'ın toplantısı. Şimdi uzatmalarımızı şöyle vidayla tutturduk. Nasıl yapacağız diye bir plan pro- program yapıyoruz.
Pro
Selman gibi e, hazine düşmeyelim diye.
Bile bile yanda yürü.
Burayı, burayı te- terk ettiktir.
<laughs> Enes, Allah razı olsun Enes'ten, bayağı bir işimizi yardım ediyor. Bu arada kardeşim Instagram hesabına abone olun.
Bisiklet de benim bisikletim. Enes abi.
<laughs> Instagram, YouTube'u yok.
Enes abi.
Lan oğlum o pense koltuktan falan ne yapıyorsun?
Ne yapıyor o pense kamçı kımsının kozu düşüyor.
O ne lan?
E değiş şunu, kafasını indir sikeceğim şimdi.
Lan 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 kızı kozusunun kaşı düşüyor.
Ha senin o kızı kuş kızı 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 kızı.
Enes bak sen Ümit'i yapıyorsun tamam mı? Sen de bunu topluyorsun, ben de bunu topluyorum. Bir de balık şaseyi topluyorum. Yeni yeni makinalarla yeni piyasaya çıkacağız.
Yok. Yok, bu kimin makinesi?
Senin?
Evet. Öldü.
Yeni yeni makinalarla yeni piyasa yapacağız arkadaşlar.
Selman abimle ikimizin.
Benim bisikletim.
Tabii oğlum.
İşte senin bisikletin, benim bisikletim, benim bisikletim, benim bisikletim.
Ben daha karlı çıkacağım için.
<laughs> Kamçı kımzının kosu düşüyor.
Komşu kusu kusu.
Ne diyor bu?
Tövbe.
O ucusundan bir iki yüz lira.
Komşu kuşu kusur alıyor.
Arkadaşlar şimdi burayı çıkartıyoruz.
Bonko bonko. Ne yapayım?
Bokotoşko yemiş sko. Ne gülüyorsun lan?
Ne yapayım? Videodan sonra ben senin ha.
Yavaş yavaş çıkart oğlum, video hızlı olsun.
<laughs> Videoda.
Evet şimdi burayı çıkarttık arkadaşlar. Helal olsun dayı oğlu.
Bir daha da geri takalım mı?
Yok gerek yok.
<laughs>
Buraya şey yapacağım la bunlara.
Bunu Selman Cem, bunu Selman Ceritoğlu'na
Sivri var ya. Değil mi la?
Aynen.
hediye ediyoruz. Al bismillah. Abi bunu al, al bismillah.
Bu hayvan burada aç. Al bismillah.
Al bismillah. Al.
Al bismillah.
Al.
Siktirin gidin ya.
<laughs>
Bu hayvan burada açlıktan ölüyor, vidasızlıktan ölüyor. Al.
Bu hayvan burada zincirsizlikten ölüyor.
Al bismillah.
Kardeş önü basarsak böyle şey olmaz mı?
Bak tut Ahmet bisikleti. Şunu da şöyle
Aa, şunu da şuraya kaynak ettiririz. Alttan uzatmayla. Olmaz mı?
yapacağım bekle. Ananı satayım.
Enes ters yapmışız la.
Ters yapmışız fark etmedim. Neyse şuralar alta gelsin.
<laughs>
Ne diyorsun, kötü görüntü kaybolur işte ise.
Oo oraya ben şey takarım la. Enes
Aman.
Sivrilecek yere sürterek gider.
sivri şey takarım ha.
Yere sürterek gider sivriye.
<laughs>
Sivri.
Oğlum çok şey oldu lan, çok yerde oldu. Bir de daha önü basacağız.
La oğlum daha alt taraftan vida atacağız ya, alt taraftan kaynak attıracağız ya, beklesene. Bura, buraya gider mi mesela bu şey?
Abi bunu da şöyle kaynak ettireceğiz.
E işte bak bunu da böyle kaynatırsak.
Abi bak bunu da böyle kaynak ettireceğiz. Şuradan da öne az bir şey bastım mı?
Hem bak burada şurayı da milimetrik kurtarıyor.
Aa.
Tamam da oğlum ön tarafı basınca çok iğrenç olur.
Koltuğu da da.
Yok.
Lan nasıl iğrenç olur. Basmayı ver önü.
He basmayı verelim onu, sonra şey motorcular gibi gezelim.
Yangın tüpünü tüpü koy buraya. Yangın tüp copper. Ey oğlum.
Ne oldu?
Senin bu önü basman için bu.
Ne kişniyorsun la?
Senin bunu e, ön, ön, ön maşayı basman için bu, bunu şuraya neyi kaynatmamız lazım?
Ben sen tut bunu. Tut bunu.
Ben sana tut abim bisikleti bir.
Tuttum bunu.
Kaldır şurayı. Şu ortayı kaldır.
Ne?
Enes senin basık maşayı taşalım.
Ahmet sürme, Ahmet sürme.
Senin basık masaya taşalım. Bakma geldi.
Şunu takarız. Ben, ben yirmi yıl sonra bulmuşum.
Aga be.
Kuzey sen neydi la? Kuzey Yıldız.
Bu hayvan burada maşasızlıktan ölüyor.
Kuzey ile Yıldız'ın aşkı gibi yirmi yıl sonra kavuştular.
Enes abi elim gitti.
Arkadaşlar biz şurayı bir ayarlayalım.
Kanka bana normal.
Kaynak işlerimiz bitti.
Arkadaşlar bir tümsek olsun size göstereyim.
Şuradan in lan, şuradan sürter belki. Küçük maşayı takacağız daha şimdi, o zaman görsen.
Neden söylüyor arkadaşlar?
Şimdi küçük dişli yap, küçük şeye ee, araba lastikteki maşayı söküp buna takacağız arkadaşlar.
Bakın herkes
Ondan sonra her tarafta sürter artık.
adamın dükkanını işgal et.
Geç bakın oradan. O kadar da sürtmez ya.
Abi ben otuz beşte vardı ya bir tane çocuk böyle gidiyor.
Oğlum büyük fırtına geliyor, büyük büyük. Biraz hızlan hızlan, adamın ekmek teknesi gidecek. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi makinamız var. Birazdan basın maşayı da takarız. Gözlerim şu an tozdan açamıyorum arkadaşlar. Ben de Dragon'layım. Hayırlı olsun arkadaşlar. Allah yüzümüzü kara çıkartmasın. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar da sizleri seviyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle bisikletimiz de orada gördüğünüz gibi duruyor. Şimdi bir sonraki videomuza da basık maşa takacağız. Bakalım nasıl duracak. Onu merak ediyorum. Bu arada bu Ensar'ın kendi bisikleti. Ensar'a topladım yani, açıkçası söyleyeyim. Ee, kendi araba lastiğimdeki basık maşayı da takacağım. Bakalım güzel durursa sökmem, güzel durmazsa sökerim, geri takarım araba lastiği diye. O zaman bugünkü videomuz bu kadar da sizleri seviyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Allah'a emanet olun arkadaşlar.